Arazinin ihalesi için bu altınları kullanacağız.
Külçeleri ne şekilde paraya çevirmemi istersiniz?
Eritin. Yok ettiğimiz polisin ortağı daha sistemli çalışıyor. Dikkatli olun, başınıza bir bela almayın.
Sanırım gitme zamanım geldi.
Evet. Muzaffer, operasyon bu polisi aldığımızdan beri duruyor. Adamları daha fazla bekletemeyiz.
Efendim Barca konuşmuyor. Ne kaba sorguda ne ilaçlı sorguda.
Öğrenmemiz gereken tek bir şey var. Devletin içinde başka unsurlar da bizim peşimizde mi? Yoksa bu Barca tek başına mı hareket ediyor intikam için?
Müsaade edin öldüreyim. Operasyonu ben devralayım.
Yıllardır en ufak bir ipucu bile bırakmadan bu işi yürüttüm. Müşterilerim yurt içinde, yurt dışında, örgütler, şirketler, ülkeler oldu. Tek bir hatada biteriz.
Başka bir emriniz mi var?
Şu emniyetin içindeki müstakbel köstebeğimizi getirin. Yani Barca'nın mesai arkadaşı.
Hadi çabuk ol.
Hah, selam.
Selam.
Barca'dan bir haber var mı?
M K C ile konuşmuyor musun?
Yok diyor, kestirip atıyor. M K C nasıl?
Ha sen onun için geldin buraya ayağının tozuyla. M K C'yi sormaya.
Tamam, ben seni yalnız bırakayım. Anlaşılan senin sinirlerin gerçekten bozulmuş.
İyi değilmiş sağlığı. Yani öyle kasılmalar, bayılmalar falan devam ediyormuş. Yüksel Amir operasyona çıkma yasağı koydu ama dinlemiyor. Öyle çocukları kandırıp bir şekilde çıkıyor yine.
Kolay gelsin.
Sana bir şey söylemiyor ya. Sağlık durumuyla ilgili bir haber alırsam söylerim sana.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.